Merhaba arkadaşlar, ben Ali Münir. Bugün sizlerle beraber The Gulag bölümüyle birlikteyiz.
Long history of this building, not much of it pretty.
Arkadaşlar bu bölümde hatırlıyorsunuz şeyler yapmıştık.
Started out as a castle, then actual dungeon, built to withstand any siege. Building survived every brutal encounter.
Neydi?
The occupants, they were lucky.
İşte sondaj kulesine gitmiştik. Orada baskın yapmıştık.
The monastery didn't survive the purges.
Ondan sonra bir helikoptere binmiştik. İşte şimdi helikopterle gittiğimiz yer The Gulag diye bir hapishane.
Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill.
Burası sanırım Warzone'da da vardı.
Place is filled with living casualties of the last war.
Neyse oyunumuza geçelim.
I swear I thought we'd won. And I suppose it's holiday at the races. You back the losing horse and this is where you end up.
Ben bu bölümü 5 kere mi ne çektim. Ama bir keresinde kayıt almamış.
627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
Bir keresinde de ses almamış. Diğer üçünde de başka sorunlar olmuştu. Hatırlamıyorum ama yani. Bayağı çekmiştim. Hep bir sorun olmuştu.
30 seconds.
Hop bir dakika. Mikrofon çıktı.
Hornet 2-1, this is Jester 1-1, flight of 2 F-15s, 4 Huns with a section.
Şimdi oyunumuza geçelim.
Stand by for CN, over. Solid copy, Jester. Go get 'em.
Bugün Şaka Craft'ın ilk bölümü gelir sanırım.
Good tone, good tone. Fox 3, Fox 3.
Evet de boş olursa. Aslında ilk bölümü değil, 575.
Good kill, good kill.
bölümü.
Hornet 2-1, you're cleared all the way in.
Bu arada salalım.
Good luck. Out. Hornet 2-1 copies.
Ama biz ilk bölüm diye çekeceğiz.
2-2 copies all.
Çünkü ben kaç kere deneme yaptım.
2-3, solid copy.
Onda da olmadı. Biz kendimize Şaka Craft'ta biz game mode'a girebileceğiz.
2 going in hot.
Şakalar falan hazırlarken.
Roger.
Yani evlerimizi biz hazırdan yaptık. İstediğimiz gibi ev yapabiliyoruz.
Guns, guns, guns.
Ama ondan sonrasını survival. Hiç kendimize item vermedik.
2-2, 2-1. Good effect on target.
All snipers, this is McTavish. Stand by to engage.
Yani öyle bir survival çekeceğiz.
Stabilize. All snipers, clear to engage.
Daha önceden siz bunun belki modlusunu görmüşsünüzdür. Ama ben maalesef PlayStation'a mod yükleyemediğimden dolayı, yani yüklenmediğinden dolayı, yani yükleniyorsa da ben yapamadığımdan dolayı
Shift right. Stabilize.
Ready. On target.
Shift right.
Shifting.
şey patlatacaktım ya.
I see 4 hostiles in the next tower.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Aa, kulağım gitti.
Hang on.
Shepherd, get those fighters to cease fire immediately.
Sessiz olun, bu oyunu kulaklıkla yapmayın.
That was too close.
Yani yapacaksanız da kulaklığın seviyesini indirin.
I'll try to buy you some time. One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point.
Bende hiç öyle şey yok. Kulaklık seviyesi full.
Bloody Yanks. I thought they were the good guys. Ghost, cut the chatter. Stay frosty.
Second wave going in. Stand by. 10 feet. 2-1, touching down at target. D1 is deployed. Going into holding pattern.
Go, go, go!
5-3 going into overhead pattern to provide sniper cover. Over. 5-3, this is 2-1.
Hoppa.
Solid copy on all.
Lazerimiz. Lazerimiz tıkır.
0. I got a runner up on the walkway above those arches.
Şunları alsınlar, başka adam çıkarsa.
Got him. I have a target.
Çok adamı harcamak istiyorum da.
Roach. Light him up.
AWP nerede benim? Dur bir ya.
Ghost. Target 8 o'clock.
Hayır, AWP, AWP. Bana AWP lazım.
Tango down.
Yankee. Tango taking cover under the barbed wire by that low wall.
İyi.
Target acquired.
2-1 is in position for gun run.
Copy, 2-1, landing Tango on the second floor.
2-1 copy. Got a tally on 6 tangos.
AWP'yi nereye yolladılarsa artık.
Inbound hot. Roach. Contact. Two-story building on the roof.
Ya 3 tane füze attık be. Bir etkisi olsun.
Boxer. Target spotted by the low wall by that barbed wire.
Bir yarım saat sonra tarıyorlar.
I can't get a shot.
Kulaklıkla dinlemeyin arkadaşlar siz bu oyunu. Acayip ses yapıyor ya.
Boxer. Contact at your 11 o'clock.
Aduket.
I'm tracking them. Loading.
Bakın şimdi adama atacağım direkt.
I got a runner on the roof of the two-story building.
Adam da patladı. He, bu arada. Çık çık.
Cover me. Got a visual.
Tamam ananas kelleler. Ben bunu yapacağım ya. Başka şey gelmediği sürece hep bunu yapacağım. Bana güzel geliyor nedense.
Target neutralized. I got him in my sight.
Şey al, pompalı pompalı pompalı, tamam. Fena önemliymiş. Evet, da. Hayır, <laughs> görmedim. Babaannem de gözlüğünü unutuyor. Ondan sonra bana soruyor. Sonra hatırlıyor.
Boxer. Foot mobile in the open. Got a visual.
Gelemeden ölürsünüz siz.
Target neutralized.
Of, scope. Skopluyken bir dakika ya. Skopluyken AUG'u çok seviyorum ben.
Go in, grab prisoner 627 and get out. Take your corner, let's go!
Sekme mekme yok.
Roach. Target at your 10 o'clock.
Yani tabi vardır da çok az. Tabi adam da gelmiyor zaten.
Control room up ahead. I can use it to find a prisoner.
İkimiz de birbirimize bomba attık.
Yankee. Target at 1 o'clock.
Ama birimiz öldü, birimiz hayatta.
I can't get a shot.
We got a man down! I'll tap into the system and look for the prisoner.
Bir dakika.
It's gonna take some time. Copy that. Roach, we're on cell duty. Follow me.
Heh, benim aradığım şeyler şunlar. Onlar çok işime yarıyor. Şu bilgisayarlar benim çok işime yarıyor. Şuralarda bütün hücrelere bakacağım çünkü hücrelerde de var.
All right, I'm patched in. I'm tracking your progress on the security cameras.
Kapısı açık olan tüm hücreler artık benim.
Negative, but I've got a searchlight tracking hostiles on your floor. That should make your job easier.
Ya.
I'm working on it. This hardware is ancient. Boomer. Hostile in the prison cell, 8 Roger, stand by.
Niye onların kapılarını açıyor?
Got it.
Heh. Patlasın o. Tamam.
Ozone, cover me. Copy, I got it. Cell 4D is clear. Boxer, targeting you 2 o'clock. Roger, target cell clear. Move.
Talk to me, Ghost. These cells are deserted.
Got it. Prisoner 627's been transferred to the east wing. Head through the armory in the center.
Ozone, got a tango
That's the
Gel
over there.
fastest way there.
taktike.
Roger that.
Gel taktiksel.
Squad, head to that armory down there. Move!
Taktik. Hayda. Polat Alemdar modu 10.
See anything you like?
Bad news, mate.
Emanetleri çekin.
I'm tracking 3. No, 4 hostile squads converging on your position.
Sen famasını çek kardeş.
I can hear them coming. Let's go. We're too exposed.
Ben Polat Alemdar olacağım arkadaşlar.
Ghost, open the door.
Ghost, not open the door.
Bloody hell. They've locked it from the hard line. I'll have to run a bypass.
Too late. They're already here.
Tacambalara bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Bir dakika. Benim emanet. Çek emaneti.
Be advised, you got more tangos headed your way.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Buradayken şimdi hemen şunun savunma amaçlı bunları alacağım. Ondan sonra
Pick up one of those riot shields.
Famas'a da yani Red Dot takanı ilk defa görüyorum yani. Ben hiç takmam. İmkan olsa hiç takmam yani.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
Al. Şunu al.
Tamam, etrafta adam kalmadı. Ali Münir zamanı.
I'll draw their fire with the riot shield. You take them out.
Ne diyor neyse.
Ghost. Contact 12 o'clock.
Pompalı, pompalı.
Cover me.
Pompalı. Pompalı ya. Pompalı, pompalı, pompalı.
Hostile in the prison cell, right side.
<laughs> Güzel anlamlı yani.
I don't have a shot.
Hamle demeyeyim, güzel laf. Pompalı, pompalı, pompalı.
Target neutralized.
Neden komik geldiyse?
Target, 2 o'clock.
Ghost here. I recommend you bypass the lower floors by rappelling out that window.
Copy that. Roach, follow me.
Kardeşim bir tane şey yok mu ya? Bir tane bilgisayar, bir bilgisayar be abi. Çok mu istedik be abicim? Bir bilgisayar be abi.
Captain McTavish, last floor clear. We'll link up with you at the bottom.
Hadi inelim.
The camera feed in solitary confinement is dead. The power must be down in that section. Roger that. Squad, switch to night vision.
Yok. Aynen böyle kalsın. Bakın şimdi arkadaşlar
Copy. Hostile at the end of the hall by the cell door.
taktiğe bakın arkadaşlar.
Got eyes on target.
Karalar.
Roach, cover me. Another man down.
Bearcat, contact at your 11 o'clock.
Roger that, I see him.
Ekmek pizzası yapıyorsun.
Enemy down.
Aha. Arkadaşlar annem de yemek yapıyor da bana da sordu.
This one's empty. This one's empty too.
Kahvaltıda sana ne hazırlayayım diye.
Clear. Clear.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. İyi.
Shepherd, what the hell was that? Get the Navy to cease fire!
The Navy isn't in a talking mood right now. Stand by.
Pieces.
Alın.
Tango behind those pipes.
Al.
Bravo 6, stop firing for now.
Al. 3 tane. Hepinize bir tane.
Keep going. I'll keep you posted. Out.
Çünkü bunlar ölmüyor yani. Aha. Zarar verelim iyice yani. Biz askeriz. Bizim görevimiz bu. UMP güzel. İyi ki bunlar patlamıyor ama fena zarar veriyor. Orada adam var biliyorum.
Bearcat.
Go, go, go!
The old shower room's about 30 feet ahead of you on the left.
Git gel yapa yapa ezberledim arkadaşlar yani.
You'll have to breach the wall to get in.
Dal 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 dal. Selamun aleyküm. Aslında orada ak 47 alacaktı. Joker gibi.
Contact shower room, southwest side.
I don't have a shot.
Cover me.
Aa, şimdi Joker gibi.
Hostiles on the second floor. Take them out.
Çılgın Joker.
Don't attack them head on. Move quickly and
Alın bakayım.
cook your grenade.
Cook ne?
Bearcat. They're breaking from cover.
Got eyes on target.
Sen nereye koç?
Target neutralized.
Ananas kafalar ya. Bir de şey var, kalkan var.
Roach. Target at 9 o'clock.
Kalkan az. Aa, tabii böyle bir aksiyona kaldırmaz.
Grenade!
Throwback. Elimde patlayacak safrasın.
Bearcat. Hostile between the two rows of walkers.
I can't get a shot.
Alın, kör olun.
Enemy down.
Öl ya, öl. Gel.
Red mobile in the open.
Hoppa.
Got eyes on target.
Bazen de headshot çekince ananastan dolayı ölmüyorlar. Sadece şeyler gidiyor.
Target at 3 o'clock.
Nedir? Ananas kaplamaları gidiyor. Şey kalıyor ama ölmüyorlar. Birkaç kere yaşadım ben de.
Contact at 1 o'clock. Cover me.
I'm tracking him. Bearcat. I've got movement.
Got eyes on target.
Man down!
Ne oldu?
Thanks on.
Garip garip hareketler yapınca ben de.
Headed for the hole in the far side of the shower.
Ne yapıyor bu?
Follow me. Let's go. Go, go, go!
Sağına soluna bakmıyor.
Take him out.
MP5 güzel silahtır. Dal dal dal.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south, southwest.
Şurada hiç bilgisayar var mı?
Tunnel.
Yani. Sorduğum soruya bakın.
Talk to me, Ghost. Don't want to be down here when those ships start firing again.
Kanalizasyonda bilgisayar. Bir de çıkıyormuş.
Keep going. You're almost there.
Seni mi takip edeyim? Emin misin? Worm. Hiç yani. Abi bir dakika şunu.
Patlatacağım ben orayı. Onlar patlıyor. Bana bilgisayar lazım mı? O bilgisayarları işte ananas kafa gibi özellikleri açıyoruz.
I've detected two heat signatures. One of them should be prisoner 627.
Bize kaç tane var şimdi? Burada 4 tane varmış. 9 tane lazım bize. Bir de 7 tane. Challenge'lar için 7 tane. Yani bu arada da bizde 6 tane olduğuna göre bir tane daha bulursak challenge'lar açılıyor. Yani. Aa, ben burayı biliyorum. Hayır. <gasps> Eyvah.
Drop it!
Top. Soup.
Place?
Price.
This belongs to you, sir.
Hani arkadaşlar bu şey. Neydi?
Bravo 6, be advised.
Karlı yere gitmiştik ya.
They started the bombardment early.
Aa, burada olacağını bir tanesini biliyordum zaten.
Get the hell out of there now.
Emindim. Kimse buraya bakmaz diye. Arkadaşlar hani karlı yere gitmiştik ya, karlı bir üs vardı. Oraya gitmiştik. İşte o zaman oraya giderken yanımızda bir adam vardı. İşte o adam.
Go back! Go back! We'll find another way out!
Run.
This way! This way!
Burada başka bilgisayar var mı?
It's a dead end! 6-4!
Nük atmışlar, nük.
Bravo 6, too much smoke. I can't see you. I can't see you.
Close it down!
Roach is down. Nükleer bomba atarlarsa tabii ölürüz. Ha, ölmemişiz.
Whatever you're gonna do, Soap, do it fast!
Fırlat. Whee!
Bravo 6, I see your flare.
Uçuyoruz.
Firing on the way.
Hadi emmi.
Let's go! Hook up! Go, go!
Clean.
Hang on!
Whee! Çok hızlı. Çok hızlı çıkıyoruz. Yan can. Hep sakalları gitti onun. Ne güzel güzel sakalları vardı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında bir çan işareti çıkacak. O çan işaretine tıklayarak da attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.